Bravler abi, Bravler abi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte nasıl videoya kapak resmi koyulur onu öğreteceğim. Benim e, ana kanalım Münecraf Takvimi kanalına da abone olmayı unutmayın. Onda bin iki yüz on abone olduk. Çok teşekkürler. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce burada sallattığım e, böyle bu program var ya, hani böyle oynatıyorum ya, YouTube Studio ismi. Bunu indirmelisiniz. Bunu indirmek için Play Store'a giriyorsunuz. Buraya Y T S T D O yazıyorsunuz. Studio yazın. İşte bu kanal çıkıyor. Kanal söylüyorum ya. Bu program çıkıyor. Bunu indirin. Şimdi ben indirdim diye aç yazıyor. Sonra girin programınıza. Hı hı. Şimdi benim, e, benim sizin hesabınızı falan isteyecek. Siz hesabınızı falan yapıyorsunuz. Ben şimdi ana hesabımdayım. İşte Necraf Takvimi bin iki yüz on yedi abone. Gördüğünüz gibi burada videolarım var. Tüm videolar burada. İşte tüm videolar. Şimdi ben bunlara böyle kapak resimlerini nasıl koydum onu öğreteceğim. İlk önce buradan son videonuzu falan seçiyorsunuz. Eğer buradan bir tane video seçmeyeceksiniz, böyle buradan videoları seçin. Burada tüm videolarınız var. Başkasını kontrol edebilirsiniz yani. Ben ana yere geleyim. Evet. Mesela ben bu videonu seçeceğim. Üstüne tıklıyorsunuz. Burada kalem resmi var ya. altmış bir like, altı dislike, yirmi dokuz yorum, yüz seksen bir görüntüleme almış. Çok güzel. Buradaki kaleme tıklıyorsunuz. Sonra burada da bir tane kalem var. Ona tıklıyorsunuz. Sizde burada seç yazacak. Ona tıklayacaksınız. Sonra bir tane resim seçeceksiniz. Burada oldu yazacak. Ona tıklıyorsunuz. Sonra buradan seçe tıklıyorsunuz. Sonra ben değiştirmedim diye e, olmayacak kaydet. Siz burada kaydete tıklayacaksınız. Olup bitecek. Yani bu kadar kolay.
Yani videoda bu kadar. Kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu videoya like patlaması bekliyorum. Ne söylüyorum ya ben? Ben on like bile gelemiyor bize. Evet. Bakın. Bu benim ana kanalım. Öyle Minecraft hakkında yazın çıkacak karşınıza. Ben şimdi bu hesaba geçtim. Evet, bu hesabıma geçtim. Videoda bu kadarlık. Yani onu yapacaksınız. Başka bir şey yapmayın. İndirilecek gidecek. Bakın bunlar için böyle kapak resimleri koymak. İstediğiniz resmi seçeceksiniz siz. Yarınki videomuzda animasyonlu böyle resimler oluyor ya Minecraft'ta. Hani boyun kimi var ya böyle animasyonlu falan. Onu nasıl yapacağız onu da öğrettim size. Onu da biliyorum ben. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.